Cevabı burada kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere BTT yani BitTorrent Coin'in teknik analizini yapacağım. Formasyonları inceleyeceğiz, hedefleri belirleyeceğiz. İyi seyirler. Bir haftadır, iki haftadır video atmıyorum. Çünkü maalesef kripto para borsasındaki kötü senaryo devam ediyor. Yani çizdiğimiz grafikler, formasyonlar maalesef bozuldu. İşte trend çizgileri olsun. Bu yüzden sizlere yanlış bilgi vermek istemedim. Biraz şöyle oturduk, piyasayı izledik. Bugün de beklediğim birazcık hareketlenmeler var BTT'de. O yüzden bir video çekme kararı aldım. Aynı zamanda Instagram'dan birkaç arkadaş da ulaştı. Onlar için de yardımcı olacağım. Mesajlarına cevap da verdim. Burada da grafiği sizlere sunacağım. Şimdi arkadaşlar öncelikle bir BTC'nin dominans grafiğine baktığımızda 43 seviyesinde. Şu aralarda bir yükselme oldu. Ben burada video atmamıştım bu aralarda. Şu an tekrar düşüşe geçti. Bu bizim için iyi bir durum. BTC'nin dominansı, BTC'nin otoritesi dediğimiz gibi düşük olması bizim için daha iyi. CoinMarketCap'e birazcık bakalım. Evet, Bitcoin şu anda 36.000 seviyelerinde, Ethereum 2600 ve Cardano ADA'da 1.72 seviyelerinde, Binance Coin'de 351 dolarlara kadar düştü. Piyasa arkadaşlar maalesef arz talebe dayalı olduğu için balina dediğimiz para babaları piyasayı birazcık çökertti. Biraz değil, hatta baya baya çökertti maalesef. Ana paramıza kadar düştük. Bazen ana paramızın da aşağısına düştüğümüz zamanlar oldu. Şu anda arkadaşlar piyasanın durumu bu şekilde. Şimdi gelelim TradingView hesabıma. TradingView hesabımda beni takip edebilirsiniz arkadaşlar. BTC ve BTT yükseliş modeli diye iki tane grafik yayınladım. Şimdi öncelikle arkadaşlarımız da yorumlarda belirtti ve topluluk grubunda yaptığım anketlere yorumda yapıldı. BTC analizi istiyoruz denildi. Tabii ki zaten diğer videolarda da yaptım. Artık daha ayrıntılı incelemeyi düşünüyorum. Zaten BTC'yi incelemeden diğer altcoin'leri incelemek arkadaşlar sadece sizlere kandırmak olur. Çünkü BTC bizim yol haritamız. BTC'nin düşüşü, yükselişi, hareketleri maalesef çok önemli. Şöyle grafiği devam ettireyim. Arkadaşlar düşen bir trend devam ediyor. Hafif bir kırılma gerçekleşti ama hala istediğimiz boyutlarda değil. Alttan da bir çizgi çektiğimizde BTC'nin daraldığını görebiliyoruz. Artık bir yükseliş bekliyor. Buradaki hedefimi de belirttim arkadaşlar. 54.000 seviyesinde bir hedefim var. Şöyle şuradan yukarı çektiğimizde yani üçgenin başlangıcı diyebilirim. 54.000 seviyesinde bir beklentim var arkadaşlar. Muhtemelen geleceğini de düşünüyorum ama birazcık zaman alacaktır tabii ki de. Tam tersi olursa 16.000 dolar seviyelerini görürüz. Bu da bizim için iyi olmaz ama tam tersini de görebileceğimizi zannetmiyorum. Şu anlık iyi gidiyoruz diyebilirim. İnşallah şöyle bir 44.000 seviyelerine en kısa sürede ulaşmayı başarırsak 54.000 de bizim için artık küçük balık olur. BTT'nin analizine geçiyorum şimdi. BTT'de yakın zamanlarda %10'luk bir yükseliş bekliyorum arkadaşlar. Eğer elinizdeki BTT'ler şu anda zarar durumundaysa satmanızı da tavsiye etmem. Siz siz olun. Aldığınız seviyeden ve aldığınız seviyenin altından bir satış gerçekleştirmeyin. Sonuçta zarar etmenizi ben de istemem. Grafiğimizi devam ettirelim. Bu arada yeni yayınladım daha grafiği. Şimdi arkadaşlar bizim 0,0025'te, sıfırları söylemeden okuyacağım. 25'te bir direncimiz var. Bu direnci inşallah görmez. 36 ve 37 bizim için destek bölgesi. Gördüğünüz gibi zaten şu anda 37 seviyelerinde takılmaya devam ediyor. 48 de bizim için güzel bir destek arkadaşlar. Daha sonraki hedeflerimiz 59, 73, 97 ve 0.013 seviyeleri gibi duruyor. Buraların geleceğini de bekliyorum ve düşünüyorum. Şöyle alttan da aslında bir çizgi çektiğimizde bir üçgen modeli de oluşuyor. Yani BTT'de de bir sıkışma gerçekleşmiş. Arkadaşlar yine batacağını da düşünmüyorum. Güzel bir şekilde çıkışlar gelecektir ama maalesef çok sabır gerekiyor. Hatta eskiden de sabır diyordum ama bu sefer daha fazla sabır diyorum. Sabır önemli. İnşallah krediyle ya da borçla bu piyasaya girmemişsinizdir diye düşünüyorum. CoinMarketCal'de arkadaşlar daha önceki videolarda da tanıttığım gibi elinizdeki kripto parayı şuraya yazarak projelerini görebilirsiniz. 10 Haziran'da BitTorrent'in projesi var. Kaynağa tıklayarak bunları okuyabilirsiniz. Aynı zamanda tekrar ilk NFT airdrop'u 10 Haziran'da da bir airdrop var. Bunları da inceleyebilirsiniz. Şimdi KuCoin borsasından sizlere bir tanıtım yapacağım. Analizimizi inceleyelim. Burada daha farklı bir şey düşündüm. Bu da gelebilir çünkü. 3 tane üçgen arkadaşlar. Bu üçgenin boyutu, yani bizlere getireceği olumlu fiyat şu şekilde BTT'de 0.0064 lira görebilir. Tabii ki de şu üçgenin tamamlanması gerekiyor. 3 tane üçgen bize güzel bir yükseliş getirir ama bu yükselişten sonra yükseliş devam etmez. Hafif düşer, tekrar çıkış gelir. RSI ve momentumu inceleyelim. Momentumda şu anlık bir hareketlenme yok diyebilirim. Yani iyi seviyelerde gezmiyor. Ama RSI 49 seviyelerinde biraz daha hareketlenme var. Yine tekrar alışlar da gerçekleşecektir muhtemelen. Bollinger Bandlarında arkadaşlar bir sıkışma gerçekleşmiş. Bu sıkışma fiyatta genellikle bir sıçrama havası olur.
Bunu ifade eder, yani sıçramaya hazır olduğu anlamına gelir. Trendler genellikle yukarı yönlü çıkar. Haziran ortalarında da BTT için bir Golden Cross bekliyorum. Yani olacağını düşünüyorum. Boğa yükselişi yani bir 3-3,5 katlık bir kar getirebilir. Evet, analizimizi biraz daha hızlı anlattım. Bu şekilde arkadaşlar. Yani sorularınız olursa yine yorumlara bekliyorum. Yorumlarınızı da cevapsız bırakmamaya çalışıyorum. Hatta cevapsız bırakmıyorum. Instagram, Facebook, Twitter üzerinden bizlere ulaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. BTT yine takipte kalıyoruz. Kanalımıza abone olarak nacizane bir teşekkür sunabilirsiniz. İsterseniz tabii ki de. İyi günler.